Ve bu yazar Hollandalı bir yazardı. Ve 25 maddemi buna aynen okudum. Ve dedim ki bakın şu ayetlere, şu ayetlere göre şu yazdıkların tamamen ters, tamamen yanlış, tamamen bu geleneksel Emevilerin uydurduğu, uydurulmuş bir din yani oraya yazmışsın. Gerçekten alakası yok. Lütfen bunları bir dahaki baskıda değiştir diye tavsiyede bulunmuştum. İşte epey bir zaman geçti. Bunu ben geçen sene yapmıştım. Yaklaşık 1,5 sene falan geçti. Ve geçen de adamdan bir e-mail aldım. Adam dedi ki yazdıklarını okudum dikkatlice, araştırdım, baktım. Dediklerin hepsi doğru dedi. Yeni baskıda inşallah dedi. En azından yarısını değiştireceğim dedi. Diğer yarısını da inşallah bir sonraki baskıda.